Kendimi kanıtlayacağım. Ne isterse yaparım. Sıkıntı yok. Elimden geldiğince yaparım yani.
Ama bak ne diyor Hüsnü Hanım? Şıp sevdi diyor. Telefonlar susmuyor diyor.
Abi arkadaşlarım arıyorsa benim suçum mu bunda?
Demek ki bunda bir gerçeklik payı var. Bak
Arkadaşlarım arıyor. Hüsnü hanımefendiyi beğendik. Seninle Hüsnü Hanım'la evlenmeni istiyoruz diyorlar.
Mustafa'cığım bir şey söyleyebilir miyim sana?
Bir şey demiyorlar ki abi.
Canım, canımın içi bir şey söyleyebilir miyim?
Abi kimsenin hocadan benimle konuşmasını istemiyorum Seda Hanım.
Senin iş... Dur dur. Senin işini kimse bozmuyor.
Abi benim işimi bozanlar var burada.
İşini sen kendin bozuyorsun.
Benim işimi bozanlar var.
Kendin bozuyorsun.
Benim işimi bozanlar var abi. Lütfen kimse konuşmasın.
İlk önce kendini ispat et.
Benim işimi bozuyorlar. Benim işimi burada olacak işimi hanımefendiyle bozuyorlar. Kimse üstüme gelmesin. Benim işimi bozuyorlar burada ya.
Mustafa.
Olacak işimi bozuyorsunuz abi.
Tamam Mustafa, sakin ol.
Olacak işimi bozuyorsunuz burada ya. Bekar bir hanımefendi gelmiş burada karşıma. Ben ne zaman evleneceğim ya?
Sanki terk edilmiş bir viraneyim, her yanım dağılmış, atılmışım ben. Üstüme basılan taşlar misali, paramparça olmuş, dağılmışım ben. Üstüme basılan taşlar misali, paramparça olmuş, dağılmışım ben. Çaresiz kalmışım, gözlerim şaşkın, çile rüzgarında savrulmuşum ben. Çaresiz kalmışım, gözlerim şaşkın, çile rüzgarında savrulmuşum ben. Dertler derya olmuş, ben de bir sandal, devrilip batmışım, dağılmışım ben. Dertler derya olmuş, ben de bir sandal, devrilip batmışım, boğulmuşum ben.